Bu dunyada insan yanhız qalmasın. Yanğız insan oşay yañğız terekke. Aylanada avletleri bolmasa, oh, neçe de avur tiye yürekke. Yanğız insan oşay yañğız terekke. Bürlenmegen, yoq çeçegi, yemişi. Süyünerdey bu dünyada ne zat bar? Küstüngende yanında yoq hiç kişi. Bu dünyada insan yanhız qalmasın. Qalsa da ol hiç uzaq yaşamasın. Yanğız terek bav bolmaz dep aytuv bar. Suvsuz qalğan tirmenge oşamasın. Qızaşıñ yoq, başlığıñnı yas etme. Sınajañnı kötermege amalıñ, vasiyatın etmege avletiñ yoq. Hey, talaysız, kimleye qalır malıñ? Bu dünyada insan yanhız qalmasın.